Evet arkadaşlar, ben StuntGameTr'den Mete. Bugün uTorrent'te nasıl indirme yapacağımızı ve nasıl tracker atacağımızı göstereceğim. Bu yeni torrent indiren arkadaşlar için göstereceğim. Yani bunu öylesine seçtim, hani nostalji olsun diye oynayacağım bu oyunu. O yüzden indireceğim, hem benim de işime yarasın diye. Bakın oyundan kareler. De ben böyle kareler hatırlamıyorum ya. Şu Alman askeri değil miydi? Aa multiplayer. Uykum da geldi, gece gece video çekiyorum işte. Bunlar hileleri. Neyse. Şimdi torrentten bir oyun indirmek için mesela atıyorum benim Call of Duty 1, Call of Duty 1 torrent oyun yazın. Torrent oyun çıkınca girin. Aşağıda böyle dünya işareti var. Orada aşağıda bir ataç işareti var. Ataç işaretinin yanındaki linke sağ normal tıklıyoruz. Burada iniyor torrentimiz. Bazı arkadaşlar UDM ile indirebilir. Fark etmez. Normal tıklayacaksınız. Şimdi burada gerekli dosya diyor. Bu ikisi de bize gerekiyor. Burada boyutunu falan bakın, mesela bu megabyte olarak kaldı şimdi. Biz de adını değiştirebiliyoruz. Her şeyini yapabiliyoruz. Tamam dedikten sonra bu kendisi indirmeye başlayacaktır. Tabi güncelse ve CD varsa gayet ya da torrent yeni ise çok hızlı olacaktır. Direkt kendiliğinden bakın erişimi arttı. Şimdi çok çabuk indirmeye başlar. Ancak eğer yoksa bizim tracker dediğimiz izleyiciler internet hızı demişim, nasıl desem, indirme hızının artmasına yardımcı oluyor. Skype'de de bir arkadaşla konuşuyordum. Orada kaldı. Şurada olduğunu unutmuşum. Neyse, izleyici geliyoruz. Mesela buradakiler çalışıyorsa çalışıyor, çalışmıyorsa mesela hepsini bir ekleyelim öncelikle. Bakın buraya tracker'lar doldu. Burada çalışmayanları kapatacağız ki internet hızımızı yemesin. Mesela DHD'yi kullan, kapatsak mesela şu anda hani bunu çalıştırmak için hiçbir internet harcamıyor. Ve bakın ben bu oyunu indirirken 4 MB oldu. Şimdi de 1 MB'a yaklaştı bayağı bir. Ha, bir de internete şöyle yazabilirsiniz. Tepede ben bu linki size atarım.
Hadi iyi be. Evet, bakın hepsi çalışıyor. Yani sağ olsun Starium arkadaşımıza bunu paylaşmış. Mafia 2 indirecek arkadaşlarımız için çok iyidir bu. Geçerlidir. Bakın bunları da vermiş arkadaş. Bekledik bayağı. Ama çok düştü lan. Kilobayta bak. Bayağı bir düşürdük. Şöyle connection timeout hatalarını falan kaldıralım. Bir de ben torrentte uzman olan kişilere bir soru sormak istiyorum. Şurada bu üçü ben de hani burada çalışıyor demedikten sonra çok yavaş indiriyor. Bunun nedenini merak ediyorum. İzleyen arkadaşlardan da bilenlerin cevaplamasını bekliyorum. Oo, bir dakika. Evet, küçük bir sorun yaşadık. Kardeşim biraz hasta da o yüzden. İşte burada offline'leri falan sileceğiz arkadaşlar. Bakın zaten çok çabuk indiriyor. Önceden daha hızlı indirmişti. Böyle kaldırın işte. Ama ben sinirimden böyle kaldırıyorum. Siz teker teker beklersiniz. Ne oluyor ya, şunu kapatayım. Ha, bu arada Doğukan Doğan diye bir arkadaş var. <laughs> Ona bunu gösterdim, anında YouTube'a koymuş. Of tamam arkadaşım ya, gidin ya sinek. Sinekler geliyor, hep olun canına konu konu. Neyse. Şundan da silelim. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Bir dahaki videoya kadar. İyi eğlenceler. Ne diyeyim artık, elmasımız bol olsun mu diyeyim. Ama diamond bloğumuz bol olsun. Bol olsun. Ya da Steam'de bakiyeniz bol olsun beyler. Hadi iyi oyunlar.